Bildiğimiz ve yaşadığımız üzere bir Ocak iki bin yirmi iki tarihi itibariyle bugüne değin görülmemiş bir şekilde elektriğe yüzde elli iki ile yüzde yüz otuz arasında, doğalgaza yüzde yirmi beş ile yüzde elli arasında, kömüre yüzde otuz sekiz ile yüzde yetmiş iki arasında zam yapıldı. Akaryakıta hemen hemen her gün yapılan zamları söylemeye gerek yok. yüzde yüzün üzerinde bir zam söz konusu. Döviz kurları bir aydır artmamasına rağmen zamlara bahane yap-, edilen kur artışlarından söz edilmeksizin mazot, benzin, L P G, otogaz fiyatları her gün zamlanıyor. Akaryakıta yapılan zamlar vatandaş için artık bir yaşam biçimi. Yapılan zamlar sonrasında vatandaşın eline ulaşan faturalar adeta el yakıyor. Bu soğuk günlerde nasıl ısınacağını düşünen vatandaş battaniye altında kara kara düşünüyor. Gece ışığını yakamıyor, televizyon ışığında oturuyor. Hal böyleyken vatandaşın evlerinde yirmi üç derece ile ısındığını düşünen Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanı bir derecelik ısı değişikliğiyle faturalarda yüzde yedi oranında indirim sağlayabilirsiniz gibi bir talihsiz açıklamada bulunuyor. Bakan bütün evlerin yirmi üç derece ile ısındığını düşünüyor herhalde ama Türkiye'de yüzde doksan beş ev herhalde yirmi üç derece ile evini ısıtamıyordur. Bakan bunun bile farkında değil. Bununla birlikte Sayın Cumhurbaşkanımız sizin hayatınızda sadece mum vardı, gaz lambası vardı şeklinde bir açıklama yapıyor. Ve biz bunu bu hale getirdik diyerek esasen içinde bulunduğumuz durumun sebebi olduğunu kendisi söylüyor. Değerli arkadaşlar, bunlardan önce gaz lambası yoktu, mum da yoktu. Ancak, ancak yönetimin, yönetimin devamı halinde bunlara muhtaç hale geleceğimiz kesin. Ama gaz lambası kullanacak durum da yok, gaz lambası da pahalı. Ee, gaz yağı da pahalı. Arkadaşlar, Temmuz'un ikisinde ilçemize, güzel ilçemize gelen e, Anayasa Komisyonu üyemiz, milletvekilimiz Turan Aydoğan e, mecliste bir yasa değişik, e, yasa değişikliği teklifi verdi. Özellikle faturalardan bu e, zorunlu kış aylarında e, bedel e, kullanım oranları artan faturalardan K D V oranının alınmaması yönündeki yasa değişikliği teklifi maalesef e, Millet İttifakı üyeleri A K P ve e, M H P milletvekillerinin verdiği ret oyuyla e, kabul edilmedi. Esasen o konuşmayı dinletecektim. Uzun bir konuşma. Turan Bey'in mecliste yaptığı konuşmayı internet ortamından e, alın, izleyin. Ben o konuşmayı dinletecektim ama uzun olduğu için burada e, zaman kaybı yapabilirim.
Değerli arkadaşlar, akaryakıta, özellikle akaryakıta e, yapılan zamlar sonrasında temel tüketim mallarına erişim e, zor, zor bir duruma geldi. Vatandaş bakkalı, manavı, marketi müze edasında geziyor. Ürünlere bakıp çıkıyor. Yapılan zamlarla temel tüketim e, mallarına ulaşmak e, zorlaştı. Yas- yaşamın idamesi için e, arttırılan asgari ücret Ocak ayında e, açıklanan enflasyonla eridi. Bir ayda gelen enflasyon memur maaşlarına yapılan yüzde yedilik zammın çok üzerinde. Yani enflasyon bir aylık e, artışla e, ortadan kalkmış durumda. Her gün yapılan zamlardan sonra asgari maaşları yine açlık ve yoksulluk sınırının altına indi. Mevcut durumda etkilenen aile sayısı çok fazla. En çok kadınlar ve çocuklar etkileniyor. Sadece yokluk ve yoksulluk değil, buna bağlı şiddet de derinleşiyor. Çünkü geçim derdi, işsizlik ve barınma sorunu yüzünden birçok kadınımız şiddet dolu hayatlara mahkum olarak yaşamak zorunda kalıyor. Üstelik kadın ve çocuklarımız salt oy uğruna İstanbul Sözleşmesi'nin de koruması kapsamından çıkartıldı. Daha geçtiğimiz üç dört ay önce İstanbul Sözleşmesi'nden tek taraflı olarak çıktığımızı bütün dünyaya deklare ettik maalesef. Yaşadığımız bu yüzyılda topraklarda yoksulluktan, açlıktan, soğuktan çocuklarımız ölmesin, sefaletten, işsizlikten insanlarımız intihar etmesin diyoruz. Maalesef ilimizde de intiharlar gerçekleşti. Soğuktan insanlarımız öldü. Bugün dört gündür elektriksiz halde e, yaşamaya çalışan Isparta'da da dün itibariyle biri soğuktan vefat etti. Yani bunları hepinizin takdirine, dikkatine sunuyorum. Söylediğim gibi enflasyon oranı, inanılmaz bir enflasyon e, oranıyla karşı karşıyayız. E, yıl sonu raporuna göre beklenen e, enflasyon oranı yüzde yirmi yedilerde ama şu andaki enflasyon oranı yüzde elliyi geçmiş durumda. E, hükümet yüksek enflasyona çözüm bulmak yerine Merkez Bankası'nda olduğu gibi e, TÜİK'te de başkanını değiştirmekle çözüm arıyor. Enflasyon sepetinde e, değişiklik yaparak enflasyon oranını düşürmenin yollarını arıyor. TÜİK son dört yılda dört kez başkan değiştirdi. En son gelen başkan yine bir damat. Cumhurbaşkanımız da bir açıklama yaptı. Enflasyon düşecek diye. Aynı tıpkı faizlerde e, düşüreceğiz diye Nas suresini e, öne öne sürerek enfla, e, faizler düşecek demişti. Enflasyonla ilgili son açıklaması da enflasyon düşecek. Artık bunu nasıl yapacak? Köpük alma yöntemiyle mi yapacak? Onu da bilmiyoruz. Değerli arkadaşlar, Karasu için tarım çok önemli, biliyoruz. E, bu noktada da birkaç bir şey söylemek istiyorum.
S G K'nın Ekim ayı verilerine göre tarımdaki istihdam oranı son derece arttı. A K P, A K P iktidara geldiğinde beş milyona yakın Ç K S'ye kayıtlı çiftçi sayısı bugün itibariyle beş yüz bine indi. Tarımdaki sigortalı çiftçi sayısının düşmesi üretimden kopuşun, tarlayı, bahçeyi, ahırları terk edişin göstergesidir. Çiftçinin bin yedi yüz T L'lere varan Bağkur primini ödemesi adeta imkansız hale geldi. İktidarın uygulamaya koyduğu elektrik, doğalgaz ve akaryakıt zamları Türkiye'deki tarımsal üretimi tehdit eder boyuttadır. Elektrik ve doğalgazdaki sistem küçük esnafın, sanayicinin yanı sıra tarımsal ve hayvansal üretim, üretime de büyük hasarlar veriyor. Geçen ay gördük, birçok sanayi tesisine elektrik ve doğalgaz verilemedi. Üretim sıfır noktasına düştü. Özellikle seradaki üretim ve ihracat e, artan enerji maliyetleri nedeniyle durma noktasına geldi. Bugün biz Rusya'dan buğday ete, ithal eder durumdayız. Geçen yılın rakamlarına göre Rusya'dan iki milyar dolarlık buğday ithal ettik. O buğdaylar da burada bizim Karasu'da bulunan Karasu Limanı'na iniyor. Ama bizim atalardan yadigar, bereketli hilal diye bahsettiğimiz sekiz bin yıldır tarımın ana damarı olan topraklarda buğday maalesef yanlış tarım politikaları e, nedeniyle üretilemez hale geldi. Bugün itibariyle Türkiye'de sivri biberin tanesi üç altmış üç, patlıcanın tanesi sekiz lira, salatalığın tanesi de altı lira. Bunlar aslında üzerinde çok düşünülecek rakamlar. Bunları düşünmemiz gerekiyor. Değerli arkadaşlar, son olarak şunu söylemek istiyorum. İçinde bulunduğumuz yüksek enflasyonun, pahalılığın, geçim sıkıntısının çözümünün tek çıkış yolunu ben sandık olarak görüyorum. Nacizane sandığın vatandaşın önüne getirilmesi e, zaruridir. Sa- vatandaştan sandığı kaçırmanın hiçbir faydası yoktur. Göreve gelecek liyakatli kadrolar yoksulluk ve yoksulluğu üreteceği temel politikalarla ortadan kaldırılacak, kaldıracaktır. Ve, e, bu noktada sandığında en kısa zamanda önümüze getirilmesini, erken seçimse erken seçim, e, en kısa zamanda yapılmasını biz talep ediyoruz. Çok teşekkür ediyorum basın açıklamasına riayet ettiğiniz için.
Susma, sustukça sıra sana gelecek. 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 Yandık yandık böyle yandık. Değerlenmeye başladı.
Yak benim faturayı, yak.
Elektrik, doğalgaz, su faturaları gibi.
Elektrik faturaları, doğalgaz faturaları insanların gırtlağına kadar geldi. Nefes hali alacak halimiz kalmadı. Artık hükümetin bu işe bir an önce çare ve çözüm bulması lazım. Seçimse seçim, yani gerekiyor ne gerekiyorsa yapılması lazım. Halkın artık bu şekilde dayanacak hali gücü kalmadı.
altmış lira. Hiçbir şey almadım. Bak dizliğiyle yürüyorum. Dizim sakat, yürüyerek de geri gideceğim. Pazar arabasında ne aldım, hiçbir şey yok. altmış lira.
Pahalılık aldı başını gidiyor, bir şey alamıyoruz ki. Alamıyoruz, hiçbir şey alamıyoruz. Ben tek yaşıyorum. Bana bin altmış lira doğalgaz geldi. dört yüz on lira elektrik geldi. Neyle ödeyeceğim? Çalışmıyorum, sigortam yok, hiçbir şeyim yok.